Ayaz vurur yine donar umutlar.
Tamam tamam tamam, çok konuşma.
Siyah
Çok konuşma, çok konuşma.
Lan konuşma! Konuşma lan!
at.
Abi sırf nük uğruna ya. Abi adam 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 çok fena, adam çok fena, adam çok fena. Çıktığım gibi H S.
Fucking nice. Amına kodumun çocukları!
Kesin hile. Görmen lazım.
Sikerim seni.
Abi! Abi adam full headshot ya. Aim var bunda. Ama bende ne var? Bende de taktik. Aha yok, benimki sana değil. Kanka gördün mü adamı? Aa Halil abi.
Gördüm. Gördüm ve öldürdüm. Şimdi o beni öldürdü. Eğim yok. Bilek var adamda biraz.
Kanka ya da benim kafa benim kafa çok büyük.
Eğim var bu adamda. <laughs>
Benim kafa çok büyük. Sürekli H S yiyorum. <laughs>
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kanka bilmediğimiz haritada prolarla biraz zor oynarız ya.
Ayaz vurur yine de donar umutlar.
Hayırdır lan? Kanka artık şarkı söylemeye kes, sana yemin ediyorum Enes Batur bize gelecek ağlayacak, lütfen söylemeyin diye. Teşekkürler.
üç, iki, bir.
Ama harita kolay. Ben sağdan sen soldan dal.
Sağ sende, sol bende.
O ne yaptı amına koyayım?
Ti. Kevgire çevirdiler.
Aa, aşağıda mı?
Kanka bunlar aşağıdan geliyormuş. Helal lan, helal lan. Zaten bir tane kapı var kanka.
Senin hile beni hileledi.
Neyse. Kanka neyse. Yeni öğreniyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hilelendim.
Espri mi yaptın?
Ben adamların oradan geleceğini bilmiyordum bu arada.
Tamam, adamların kapısının önünde pusalım. Bende P doksan var çünkü. Bak gene bomba aldı. Bütün parayı harcadı ya. Kullanmayacak bombayı, ölecek kullanamadan.
Osman seni çizdim ha.
Bak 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 bak.
Diğeri de orada geldi.
Hoca geliyor.
Ne diyorsun anne?
Kanka burası biraz da karışık ha.
Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Çok dikkat et, canını düşürme ama o kadar değil.
Sedat bir pezevenk.
Oo.
Ama vurdum. Kafadan vurdum, otuz bir vurdum.
Ne bileyim abi.
Ne diyeyim gülüm? Olursa olur, olmazsa canın sağ olur. Bir silah al Allah rızası için. Gene gitti. Neyse bu sefer kalkan abisi sorun yok.
Aa, yukarıdan geldiler bu sefer. Hayır, yukarı değil.
Kapı kapalı.
Evet, yukarı yukarı yukarı. Biri yukarı.
Abi kapı içeriden mi açılıyor?
beş tane Red Bull içtim. Ararsam açmayın.
E ile açıyorsun ya kapıyı.
Öyle mi? Ben, ben, ben hiç kapı görmedim abi oyunda.
<laughs> Nasıl bir cümle lan? Hayatımda hiç kapı görmedim abi.
Abi ben bu oyunda <laughs> bu oyunda hiç görmedim. Abi gerçek hayatta sen kapının önüne gidip E'ye mi basıyorsun açmak için?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Kanka sen yukarıyı tut, ben aşağı tutuyorum.
Abi karşıdan geldi bu sefer.
Nereden haberim olacak acaba bilemem, önüme kondu dosyalar ve ben de imzaladım.
Kanka ne çok kapı varmış haritada.
Yapma.
Dur haritaya bakacağım. üç yer var kanka girebilecekleri.
Ama biz niye çıkıyoruz ki?
Yani diyorsun ki Alptuğ al şunu pus. Öyle mi?
Sektirsin.
Yat hareketi. Nereden çıkarlarsa.
Sen sol kısmı kontrol et. Ben şu kısma bakıyorum.
Geldi. Soldalar. Bir de orada. Birine doksan yedi vurmuşsun. Müthişsin.
Abi ben nasıl yaptım onu?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Sağ al kanka.
Avgatayım mı?
Aldım aldım. Abi sana yemin ediyorum var ya yüreğim üç parça oldu ya.
Ben oyalayayım yine. Ben oyalayayım yine.
Gerçi bende A U G var bu sefer. S M S yok da.
Geldiler.
Nerede?
Aşağı, bir, biri aşağıda, biri yukarıda. Biri yukarıda, biri aşağıda. A W P ne? An, anasını.
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
A W P ne anasını? <laughs> İki vuruş otuz iki vurmuşum. Kafadan vururum diye düşündüm. Yapmış sadece. Ha bana diyorlar ki yine abi S S G çekme biz gaza geliyoruz diyorlar. Ben yine de S S G çekeceğim. Şu skin'e bakar mısın ya? Skin yokmuş lan S S G'imde. <laughs> S S G'imde skin yokmuş.
Kendi şeyi o. Sağdan çıktı, sağdan çıktı.
Kaldıran atıyorum, kaldıran atıyorum.
Sağ ol.
Galeri yemin ediyorum peri bacaları gibi oldu.
A V M'li yine S S G'mi al istersen. İstersen de alma ya.
Ah!
Kanka bir şey diyeceğim. Başka bir yere pusalım. İfşa olduk.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Başka bir yer yok.
Abi tam pusmalık harita değil zaten. Bu biraz oynamalık.
Senin ben kafanı s-
Abi aşağıdan. İkisi de aşağı. İkisi de aşağı. A V M yine sağdan çıkıyor, haberin olsun. Aa bizim böyle yerlerimiz mi var?
O camı kırıp geliyor ya adam. Ben de camı kırıp içeri girdim direkt.
Var mı öyle?
Varmış işte, kullandım hakkımı. <laughs> Ne yapayım?
Kanka. Çevirir miyiz maçı? Geçen maçı çevirmiştik.
Olmaz. Olmaz.
Bu biraz zor çünkü karşıda bir tane hilemiz var.
Abi hile deme hemen.
Geçen maç karşıda bir hilemiz yok.
Lazım olur. Geç sağa. Mesela hack nasıl açılır onu söylerler bize. Ben buradan daldım.
Arkadaşlar
Kanka karşıda bir tane hilemiz var.
Çıkmıyor.
Şunu nasıl raporlayalım?
Çıkmıyorum.
Şöyle.
Hadi.
Tansu. Rapor et. Nişan hilesi. Diğer hileler. Gönder. Ha, ben yine S G çektim. Atın ölüm arpadan olsun. Ben yine aynı yerden çıkıyorum. Sen yine aynı yerden çık.
Senin ben kafanı sik.
Sen orospu çocuğu! Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.